Bir buçuk aydır Habibe ile Starbucks'a gitmekten başka hiçbir şey yapmayan Hüseyin oturup canlı yayın açıyor. Bakın abi. Karşılıksız yapılan iyilik, tamam mı? Tamamen insanı asalaklığa, deliliğe iter. Bunu söyleyeyim. O yüzden de insanları anladığımı söyleyerek burada bu konuşmayı yapıyorum. Biz seni iki kere karşımıza aldık Hüseyin. Bak dedik ki oğlum manipüle olmuş olabilirsin. Yanlış düşünüyor olabilirsin. Tamam mı? Her şey yanlış olabilir. Bana dürüst ol. Ne hissettiğini söyle, sana yardımcı olacağım dedim. Tamam. Sen ne yaptın? Oturdun. Yayın açtın. Barış abi beni sebepsiz yere kovdu. Ben ihanet etmedim. Ben yalan söylemedim dedin. Bir de geldin benim evimde yayın yapmaya devam ettin. Oturup ağladın. E amına kodumun çocuğu. Niye şimdi bir buçuk aydır Habibe ile birlikte yaşıyorsun o zaman? Ha? Oğlum burası benim şehrim lan. Senin yaptığın herhangi bir şeyden benim haberim olmama şansı yok. Niye Manisa evine dönemedin? Ha? Annem baban kabul etmedi mi seni? İyi insanlar onlar. Olmadı mı? Red mi ettiler seni? İskenderun'dan Habibe'yi getirdiğim anda neden birlikte yaşamaya başladınız? Bir buçuk aydır hiçbir şey yapmadığınız halde niye o gün yayın açıp bana yok biz zaten biliyorduk bilmem, evet biliyordunuz Regnum'la ayrılacağım, dört ay önce belliydi. Hayatımdaydınız o zaman da. Biliyordun ne? Bunu bilmek seni niye haklı çıkartır bunu söylemek? Oturup yayında bak herkes ondan ayrılıyor demek ki yanlış, bu nasıl dersin lan? Ha? Oğlum aptal mıyım lan ben? Siz beni salak mı zannettiniz? Hiç salak gibi gözüktüm mü size? Bakın size bir şey konusunda çok büyük bir yalan söyledim abi. Bir konuda çok ağır bir yalan söyledim, tamam mı? Ama bunu yapamazdım. Ben Habibe'yle hiç evlenmedim. Resmi nikah hiç yapmadım. Çocukların da resmiyette babası değilim. Hiç olmadım. Bunu bir atalım üstümüzden. Tamam. Hiç güvenemedim. Çok üzgünüm. Bunun da sonuçlarını zaten görüyorsunuz.
Zaten bu yüzden geliyor her şey başıma. Yani kimse benden bir şey koparamıyor. Çünkü ben hayatımı çok zor kazandım ve kaybetmeye hiç meyilli değilim. O yüzden de bu süreç çok hızlı gelişti gibi geliyor size ama gelişmedi. Şimdi şunu söyleyeceğim. Hüseyin. Bak güzel kardeşim, canım kardeşim. Sana altı yedi sene emek verdim. Evimde yedin, içtin, yattın, benimle tatillere geldin. Bunu kendine yapma oğlum. Yine imkansız bir aşka gitme. Taylor Swift'te ya da K-pop ünlülerine aşık olduğun gibi gayliğini gizlemek için yine böyle saçma sapan şeylerin içine girme. Dürüst ol kendine. Ne hissediyorsan öyle yaşa. Tamam mı? Kurtul oradan. Evine git. Ailen seni affeder. Baştan başla. Sıfırdan başla. O insanın seni sevdiğini, aa Hüseyin burnun ne kadar güzel ufacık falan deyip bunlara kanma. Senin ağız kokundan ne kadar nefret ettiğini biliyorum. Evime de sokmak istemiyordu seni. Şu an birlikte izliyorsanız bunu birbirinizin suratına bayağı uzun bir süre bakamayacaksınız ama. Senin çocukları kucağına aldığında bile sinir krizi geçirip beni aşağı çağırdığını biliyorum. Bak yapma. Sana çok emek verdim. Evine dön. Sıfırdan başla. Tamam. Bak Habibe, sana da sesleniyorum buradan. Gerçekten. Bak gerçekten. Benim yardımımı istiyorsan yardım etmeye hazırım. Sana söz veriyorum. Ne yaparsan yap sana yardım edeceğim. Hangi işe girersen gir. YouTuber mı olmak istiyorsun? Influencer mı? Güzellik merkezi mi açmak istiyorsun? Ama ne olur şu Instagram profilindeki psikolog yazısını kaldır. Sen psikolog falan değilsin. Hiç okula bile gitmedin. Yalanlar dünyasından çık. İnsanları çevrende umutlarla ve gazlarla tutmayı bırak. Sen hiç zengin bir aileden falan gelmedin. Zengin değilsiniz. Bu insanlar seni linçlemesin diye söylediğimiz bir yalandı. Yapma artık. Lütfen. Ya lütfen. Bırakın hayatımı yaşayayım. Size hiç karıştım mı? O evde olduğunu bildiğim halde geldim mi? Hüseyin'le Melih'in kaldığı evi bildiğim halde geldim mi? Rahatsız ettim mi? Kendi hayatımı yaşamaya çalışıyorum. Beni rahat bırakın. Bak ciddi anlamda söylüyorum size. Beni rahat bırakın abi. Umurumda bile değilsiniz.
Tek derdim çocuklarım. Evet, sadece bir gün alabiliyorum haftada. Aldığımda saçları yağlı. Genellikle öksürüyor oluyorlar. Tek yapabildiğim onları yıkayıp kantaron yağıyla yağlayıp pekmez ve bal yedirmek. Sevdikleri yiyecekleri yapmak. Onlara kıyafet almak. Ve hiçbir yasal yükümlülüğüm olmamasına rağmen sana her ay para göndermek. Beni artık üzmeyin. Ben beni anlattığınız gibi bir adam hiç olmadım. Sağa sola beni anlatıyorsunuz. O gün Kübra'yı gördüm. Chat'te bir şeyler yazıyor. Ben hiç o adam olmadım. O kadar kötü bir adam olmadım. Karımı hiç aldatmadım. Size bu konuda çocuklarım üzerine yemin edebilirim. Ben karımı hiç aldatmadım abi. Ve ben karımı hiç dövmedim. Karıma vurmadım bile. Bu konuda çocuklarımın üstüne yemin edebilirim. Bak çok net. Çok net. Tamam. Neden ayrıldığımızı asla anlatmayacağım. Ama gerçekten bunu istiyorsanız anlatırım. Bütün şahitleri, bütün kanıtları buraya toplar, haftaya yine gelir burada yayın açarım.